Böyle durumlar zaten hastalarımızın belli bir yaklaşık %20-25 oranında dışarıda meydana geldiğinde zaten ani ölüm olabilmekte. Bu hastalar bize bile yetişememekte. Bize yetişenler hastalarda da teşhis geciktiğinde saatlik mortalite, ölüm oranı %1'dir. Yani bir hasta 48 saat geçtiğinde %50, %60'ı zaten hayatını kaybediyor. Yani hızlı olmak, doğru tanı koymak çok gerekli. Bir de aort diseksiyonu dediğimiz olgu her yerde damar olduğu için birçok organ beslenme sorunuyla ilgili hastalıklarla karışabiliyor. Bu hastamızda Allah'tan öyle bir durum yoktu ve organları bir bozulma olmadan aldığımız için bu iyi bir şeydi. Bozulma da olunca başarı şansımız çok yüksek oluyor bu hastalarda ama bir süre çok uzundu ve ameliyat çıkışında süre çok uzun için hastamız uyanır mı, uyanmaz mı gibi endişelerimiz var ama Allah aşkına hiçbir nörolojik bulgu olmadan hastamızı sağlıklı olarak taburcu ettik ve evine yolladık. Bu hastamızda normalde dediğim gibi 20-30 dakikalık bir durdurma süresi varken bu hasta 100 dakikaya kadar durdurma yaptık ama beyni iyi koruduğumuz için hiçbir problem yaşamadık. Hastamızın avantajı neydi? Organ bulgularının olmaması, zamanında bize gelmesi, rüptür olmaması çok büyük avantajımızdı. Çünkü her ne kadar mükemmel bir ameliyat yapsak bile organlar etkilendiğinde bu hastaların ölme şansı çok yüksek oluyor.
Bu hasta bazında söylemek gerekirse bu ameliyatı biz kitaplardan okuyorduk. Nasıl yapıldığını tahayyül bile edemiyorduk. Nasıl yapıldığını canlandıramıyorduk bile kafamızda. Ama o gece hocamızın önderliğinde bu ameliyatı gerçekleştirdik ve biz de nasıl yapıldığını ameliyata girerek öğrenmiş olduk. Belki bir daha ömrümde görmeyebilirim bu ameliyatı. Yetmeyebilir meslek hayatım. 20 yıllık kalp damar uzmanlığım olmasına rağmen çok zor bir ameliyattı. Ne çektiğimizi biz biliyoruz, bir de Allah biliyor. Allah'tan hastamız hayatta hala yaşıyor. Kontrollerimize geliyor. Bu bizim çok sevindirici bir olay.
İlk 72 saat içinde hastaların yaklaşık %80'ini kaybederiz. Eğer cerrahi müdahale olmazsa. Yani bir kısım hasta bize hiç gelmeden hayatını kaybediyor. Yani ani yırtılma ve damarın dışarı açılması oluyor. Ya akciğerlere doğru açılıyor ya kalbin içine doğru, kalp zarına doğru bir açılma oluyor ve onlar da genellikle de bize hiç ulaşamıyor hastalar. Ya da ulaşırlarsa kalp ciddi hasar almış durumda geliyor bize ve onlar da yapılacak cerrahi müdahale dört dörtlük olsa bile süreç biraz uzayabiliyor ve sonuç kötü olabiliyor.
Bu ağrı üzerine de hemen ambulans çağırdık. Ambulansımız bizi şehir hastanemize getirdi. Burada doktorlarımız gerekli şeyleri yaptı ve böyle bir hastalığım olduğunu tespit ettik. Aort damarının yırtılmasıyla ilgili. Yani bana birkaç soru sordu hocalarımız. İşte birisine sinir veya kızdığınız bir şey var mı diye. Gayet iyi olduğumu söyledim. Hiçbir şiddetli bir şey, kavga, dövüş bir şey yapmadığımı söyledim. Ama böyle bir ağrım olduğunu söyledim. Hocalarımız da hatırlamıyorum. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Ameliyattan çıktıktan sonra 3-4 gün sonra yoğun bakım falan sürecinde eşime sordum bana ne oldu diye. O da izah etti böyle böyle diye. Ya ben bir anjiyo oldum falan diye düşünürken Aort damarımdan yırtıldığını ve ameliyat olduğumu öğrenmiş oldum. Yani hocalarımıza çok ilgi, alaka, sevgi, şefkat gösterdiler. O konuda çok teşekkür ederim. Hocalarım da zaten senin yani böyle bir şeyin yaşamasının mucize olduğunu ve eşim de yani çocuklarıma sevgiyle sarıldım. Yani gerçekten hala da yani yeniden hayata doğmuş gibi bir sevgi yaşıyorum. Her şeye yeniden başladım şimdi yani.